Türkiye'de salgın vakalarının görülmesi sonrası hastalığa karşı bağışıklık sistemini güçlendirmek isteyen vatandaşların 100 yıllık bir lezzet olan ve besleyiciliği ile bilinen tarhanaya ilgisi arttı. Uzmanlar da içinde birçok baharat, sebze ve bakliyatla besin açısından zengin olan tarhananın tam da bu dönemde tüketilmesi gerektiğini anlattı. Dünyada yayılan salgının Türkiye'de de görülmesinin ardından önlem alan vatandaşlar uzmanların önerilerinin doğrultusunda bağışıklık sistemini güçlendirici yiyeceklere yöneldi. Türk mutfağının geleneksel çorbalarından olan tarhana çorbası da soğuk algınlığı, grip, nezle gibi hastalıklardan korunmak için yüzyıllardır tüketilen çorbalardan biri olarak bu gıdaların arasında yer aldı. Tarhananın faydalarına geçmeden önce bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunabilirsiniz. İşte tarhananın sağlık açısından faydalarından bazıları. A, B1, B2 gibi vitaminler ve kanseri önleyen bileşik ile zenginleştirildiği için kansere karşı korur. Bebekler gibi gelişme çağındaki çocuklar için de çok faydalı olan tarhana kemik gelişimine de katkı sağlar ve kemikleri güçlendirir. Beyin sağlığını korur, damar tıkanıklığını önler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Soğuk algınlığı, astım ve bronşite karşı ön tedavi sağlar. İçerdiği yüksek lif oranından ötürü doğal tokluk hissi sağlar. Bu nedenle zayıflamak isteyenlerin tercih edeceği yiyecekler arasındadır. Yorgunluğu giderir, enerji verir, toksinlerin idrar yolu ile atılmasını sağlar. Özellikle kış mevsiminde bağışıklık sistemini güçlendirmek için 7'den 70'e tüketilen ata çorbası olarak da adlandırılan tarhana, şu dönemlerde salgının görülmesiyle de daha fazla tüketilmeye başladı. Birçok sebze, bakliyat ve baharattan yapılan kış çorbası olan tarhana, besleyici olması ve güç vermesi nedeniyle salgına karşı bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla vatandaşların tercihi oldu. Bu tarz videoların devamı için bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.